Ee, evet arkadaşlar, dördüncü bölümümüz. Ee, <laughs> yine sıkıldınız biliyorum ama bugün de Paien Laboratuvarı'nda oynuyoruz. Bir dahaki bölümleri e, yani daha sonraki bölümleri başka hani giriş bölümüne falan çekmeyi düşünüyorum. Ee, bu arada hediye olarak ateş barut gelmiş. Bir de elverici S D gelmiş. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Çünkü hani oyuncu unutmaya başladı. Ne bileyim, benim için yani. Pek iyi olmadı. Herkese öyle gelince bir acayip. Her neyse, bizim adam da A F K. Yazalım mı adam base diye. Yazamadım. Şöyle adamın öyle sattı ama. Ee, arkadaşlar yeni patch geldi. Yeni patch'te neler değişti? Ee, pek bir şey değişmedi. Yani oyuna girerken e, böyle değişik bir şekilde giriyor. Birkaç tane yeni karakter geldi. Ee, şu değişti. Bilgilerim kısmındaki yer değişti. Evet, öyle yani. Arkadaşlar bir dakika, bölüm bitince geleceğim ben. Evet arkadaşlar, öldürdüler. Şimdi devam edelim. Buradan. Ee, bu arada kusura bakmayın, biraz hastayım. Okula da gitmedim zaten, bugün raporluyum. Şimdi şuradan adam var mı? Öldürdük, biz de öldük. Her neyse, devam edelim. Şöyle. Ee, bu arada arkadaşlar neden bilmiyorum. Hani sesim ince de değil ama e, videodayken nedense sesim ince geliyor. Acaba mikrofondan dolayı mı bilmiyorum ama hani velet falan demeyin. Şöyle yine adamlara, adam burada. Bir tanesini aldık arkadaşlar. Diğerki de hop, alabilir miyiz? Alamadık. <coughs> Pardon. Ee, bir dakika arkadaşlar, ben videonun süresine bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, sizden bir ricam olacak. Ee, bu videoları en güzel hangi program kesiyorsa onu yorumlarda e, paylaşırsanız sevinirim. Yani hangisini öneriyorsanız onu lütfen söyleyin. Şöyle bir tanesi burada. Hop, alamadık, yine alamadık. Bugün ne, nedense biraz kötü oynuyorum. Ee, şimdi rese gelirse güzel olur.
Dedim zaten adam varmış, gelemedi. Dediğim gibi bu ateş ve barutun gelmesi pek iyi olmadı ama yani yine de Wolfteam iyiliklerini istiyor. Joy Game daha doğrusu. Oyuncuların iyiliklerini istiyor. Helal yazalım şöyle bir. Şöyle bir el daha oynayalım. Oo, çok güzel panel attım arkadaşlar. Şöyle, evet, bunu da öldürdük. Bu el iyiydi. Eyvallah yazalım. Ee, her neyse arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.